Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Yine handcam videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Video hoşunuza giderse arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen şuraya şöyle bir alalım kanka. Umarım buraya inmişizdir. Ha tamam, doğru, buraya inmişiz. Çünkü kanka niye umarım buraya inmişizdir diye <laughs> söyledim. Anasını satayım, bazen geriye falan atıyor bizi. Gelenler var, bayağı bir gelen var arkadaşlar. Bir parti temizlemem lazım buralardan. Oğlum nasıl gidiyor lan bu? Hızı gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı hızlı değil miydi bu adam ya? Aşağıda bir mevzular dönüyor ama. Önümde adamlar var. Ayak çatışmaya girdiler. Ananı satayım. Lan. Ne oldu burada anasını satayım böyle? Ama valla birden panik oldum arkadaşlar. Elim ayağıma dolandı, ananı dedim satayım hayat. Yavaşla beli kırılacak karakterin, <laughs> yemin ediyorum. Biri daha var. Evlerin birinde ya. Burada, olan ikisinde de adam var. Yan anasını satayım bak. Sen ne yapıyorsun? Ha, o da diğer eve bakıyor. Diğer evdeki bunun arkadaşı değil sanırım. Yo, arkadaşı. Ya niye? Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? İç tarafta da sesler var arkadaşlar. Oraya müdahale edeceğim. Şunların bir çantasına falan bak. Ses var. Bot musun? Bot ananı satayım hayat. Arkadakini duymadım sandım değil mi? Duydum oğlum, hepsini duydum anasını satayım. Kulaklarımla duydum. İleride bir mağara patlattılar. Herhalde şu mağara, oraya bir yanaşacağım kanka. Valla çok tedbirli gitmek istiyorum arkadaşlar. Sağda solda bir adam olabilir. Karakin haritasını biliyorsunuz yani, çok gafil avlıyorlar.
Var ya arkadaşlar, ne kadar mermin olursa olsun yine eksik anasını satayım bir şeyler ya. 448 tane şeyim var. 556'm var. Hala 556 toplayacağım diye uğraşıyorum. Ama gidiyor kanka. Harcanıyor yani. Bakmayın öyle dediğime. Ses aldım. Öyle dediğime bakmayın. Harcıyorum yani. Önümde. Beni duymadın mı Fares? Bunun arkadaşlar olabilir burada ya. Aha. Ben onlardan değilim. Yerini kestiremedim. Bak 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 bak, farklı. Oğlum bu ses niye öbür tepeden geliyor? Sesleri çok yanlış yerden algılıyorum ya. Ya da bu adamda MS memes bir şey var, anasını satayım. Anne! Öldüm. Canı gördünüz mü arkadaşlar? Sıfır can. Ben her seferinde söylüyorum size, annem beni Kadir Gecesi doğurmuş diye. Ananı satayım lan, nasıl kilitlendik kaldık. Abi çok pis sıkıyorlar ya. Oğlum sabahtan beri ben orada cam basıyorum, hiç müdahale etmediniz. Anasını satayım, buraya gelip müdahale ediyorsunuz ha. Bu abi şöyle bir tür farklı yerden bakayım kanka, buradan vurabiliyorlar bunlar ya. Abi çok pis sıkıyorlar ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Canımı sıfır bıraktı. Allah'tan kurnazım da uyanığım da. Hemen drop shot'a yattım. Bak geliyor, gördün mü bak. Sağdaki arkadaş orada bot vuruyor. Bu açılıyor ığıl ığıl. Görmediğimi sanıyor herhalde. Şunu bir naklasam. Böyle. Ay, siz iki kişi miydiniz? Dur kanka. Çok gitti lan. Hesap edemedim anasını satayım. Yo, az gitmiş.
1. Hadi oğlum. 2. Öbürü. Ay. 3. Oğlum karkim ben seni kaç kere bayıltacağım lan. Bu salağa benziyor bak. Gel. Yani rushladım rushladım rushlayamadım. Sıçtım. Ama biraz salağa benziyor kanka. Aynen. O arkadaşlarına destek verecekti. Başaramadı. İyi, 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 iyi. 13 kill yapmışız lan. 16 kişi yaşıyor daha. Bugün şanslı gündesin dostum. Abi böyle 4 kişi olup da anladın mı? Sağda solda bir tepede bekleyenlere benim sütüm haram olsun ha. Vallahi yazıklar olsun. Ben tek kişiyim bunları rushlıyorum ya. Bir bak Allah aşkına ben tek kişiyim bunları rushlıyorum. Onlar da yok açı arıyorlar, yok onu arıyorlar, yok bunu arıyorlar. Olmaz böyle. Abi lootumuz şiir gibi. Bir tane de sağlam bir yelek bulsaydık var ya. Çok güzel olacaktı. Ama adamları fark ettiniz mi abi? Çok pis sıktılar ya. Kompan. Güzel oldu ya. Vallahi çok güzel oldu. M762'de lazerin olması efsane oldu arkadaşlar. M4'te de dikey. Tadından yenmez vallahi var ya. Üf. Ananı satayım korktum yemin ediyorum ha. Böyle yüreğim hop dedi. Buradan sıktınız. Aha. Baba. Ananı satayım hayat kaç. <laughs> Rezil oldum oyunu siliyorum anasını satayım. Ya bir tane geliyor ya Allah'tan biri geliyor ya. Gel hadi hadi biraz daha gel. Ona maşallah biri daha. O ne bot? Heh, daha yeni kötü spreyin hakkını verdiğimi düşünüyorum. 3. Ananı satayım o çok fenaydı ha. Çok pisiydi. Baba ortalık karışık tepeden mepeden bakıyor da benimkileri çalmasınlar diye bitirerek oynamak istiyorum arkadaşlar. Ha sadece bunlar olsa kanka bitirmem ama. Abi sprey çok kötüydü ya. Vallahi hakkınızı helal edin ya. Normalde öyle sprey atmam ama vallahi ellerim terledi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil ya.
Ha, sağda aşağıdan da ses aldım. Oğlum siz ananı satayım hayat ya. Abi kaymıyor ellerim var ya. Böyle terledi. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlerin destekleri gerçekten benim için çok önemli. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.